Tam da hemen Cengo olayına geçmek istiyorum. Tarçın'dan sonra Cengo olayı nedir?
Cengo olayı, Cengo hala yaşam mücadelesi veriyor. Ona sözüm var. Onu kurtaracağım. Kapımızın önünde, yaşam alanımızın kapısının önünde bir trafik kazası geçirdi.
Çok da kötü böyle yani görüntüler hassas içerik olarak paylaştınız.
Evet, görüntüleri, evet.
Gerçekten çok hassas içerik. Hepimiz mahvolduk.
Cengo o halde görünce zaten
Ne kadardır Cengo sizin yanınızda?
deprem sürecinden beri bizde 6 Şubat depreminde Maraş ve Antakya'dan getirmiş olduğumuz depremzede canlarımız var. Yaşam alanımızı tutuyoruz. Yine önceki belediye başkanımız Deniz Atabay'ın yer vermesiyle biz şu anki yaşam alanımızdayız. Depremzedeler yer vermişti. Orada tutuyorduk. Yuva bulamadık. Bulamadığımız işte kapımızın önünde bakımını üstlendiğimiz canlarımızdan bir tanesidir Cengo. Trafik kazası sürecinde kurtarma teşebbüsleri bulunmaya çalıştım. Ancak insanlar insan trafik kazalarına da ya insan yaralamalı trafik kazalarında da insanlarımız yanlış yapıyor. Cengo'da da yanlış yaptılar. Tekere sıkışmış olan bir hayatı, bir canı el yordamıyla aracı kaldırmak istedi ve her kaldırış inişte zaten sıkışmışken daha çok acı çekiyor ve daha çok hasar gördü.
Acı çekti. İlk yardım konusunda kesinlikle sınıfta kalıyoruz.
Kalıyoruz maalesef.
Her seferinde sınıfta kalıyoruz. Gerçekten bu böyle yaşayabilecekken doğru ilk yardımda bulunmadığımız için kaybettiğimiz maalesef fakir dostlarımız da var ve çok can var yani.
Kesinlikle. Çok. Eksiyiz o konuda.
Eksiyiz. Bu konuda belediyenin mesela ben gerçekten bir seferberlik oluşturmasını isterim. Yani bir ilk yardım seferberliği oluşturmalıyız. Çünkü yangınlarımız var, çünkü depremlerimiz var, çünkü her türlü doğal, suni insan felaketiyle uğraşıyoruz.
Biz bu arada yaşam alanımızda hayvan sağlığıyla ilgili ilk yardım eğitimi verdik. 36 kursiyerimiz oldu. Tüzüğümüz ve mücadele aramız doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Toplumumuzu bilgilendirmeye çalışıyoruz. Sonuçta Cengo'yu oradan çıkarmak için çaba sarf ettik. Yani insanlar o doğru olmayan yöntemlerine isyan edip bir kriko talebinde bulundum. Kimsede kriko yok. Bir sürü araç var. Bilen bilmeyen, tanıyan tanımayan insanlar durup yardım etmeye çalışıyor. İyi niyetli yardım etmeye çalışıyor. Ancak sıkıntılı bir süreçti ve nihayetinde krikoyu bulup Lastiği araçtan çıkardıktan sonra Cengo kurtuldu. Yani ara sıkışmış çünkü. Tesadüfen belediye sokak hayvanları barınağının ekibi de oradan geçiyor. O an için en uygun olan şey o Cengo'yu arkadaşlar teslim etmekti. Onlara teslim ettik. Onlar işte 4 yıldır kullanılan acil kapısından, barınağı acil kapısından gittiler. Ben de peşlerinden gittim. Veteriner arkadaşlarımız Cengo ilk müdahalede bulunurken daha içeri girişimiz ya dakikası dolmuş ya dolmamış. Belediye özel güvenlik, yani şantiyenin özel güvenliğini sağlayan arkadaşlar geldi. Aracı çıkar buradan dediler. Dedim hani çıkaracağım ama şu an için bir can kurtarmak için buradayız. Buradan girmek zorundayım. Ki orada yasal olarak da girmek zorunluluğum var. Yani yasa diyor ki bir trafik kazası can gördüğün zaman en yakın veteriner kliniğe ya da belediye barınağına götürmek zorundasın der. Ben de yasa görevimi, hani dernek olan bir tarafı bırakın, vatandaşlık görevim olarak yasa uyguladım. En yakın olabilecek yerden gittik. Hastamızı veteriner arkadaşlarımıza teslim ettik. Veteriner hekim arkadaşlarımıza teslim ettik. Israrla çıkmamı söyledi. Dedim ki Hatice Başkan'ı arayın. Adım bu, kurumum bu. Beni biliyorsunuz. Defalarca girip çıkıyoruz. Yani çok sıklık.
4 yıldır, yani daha doğrusu DİHAD'ın orası kurulduğundan beri, ki orası kurulurken de en büyük yardımı DİHAD toplamıştır.
Evet.
O haybulans toplanırken en büyük yardımı DİHAD toplamıştır. Bakın belediyenin bir avuç personeli vardı. Orayla ilgili yapılan tüm yapılaşma gönüllülerle, STK'larla oluşturulmuştur. Ve DİHAD önüne gelenle girip çıkmıyor kapıdan. Yetkili kişiler giriyor.
Kesinlikle hasta taşırız.
Çok acil durumlarda giriliyor.
Kesinlikle.
Ne oldu? Seni o kapıdan sokmamaya <laughs> başladılar.
Aynen.
Neden? Çünkü Tarçın olayında.
Muhalif yapımızı gösterdik. Tarafımız belliydi. Tarafımız can. Yani her zaman için ezilenden ve ötekileştirilmişten yanayız. Tavrımız budur bizim.
Evet.
Ve Tarçın'da olayında da tarafımız bellidir. Yani kalkıp orada belediye başkanı tarafını tutmayız. Tarafımız Tarçın'dı. Tarçın olduğu gibi de mücadele ettik. O şekilde hareket ettik. Çıkışta telefonumu arkadaşlara bıraktım. Özel güvenlikteki arkadaşlara. Dedim bundan sonra bu kapıdan girip çıkamayacağım bilgisini bana verin. Olay yerine gidip vatandaş da benden şikayetçi olmuştu bu arada mala zarar vermekten kaynaklı. Ona da hukuk sürecimiz devam ediyor. Hem Cengo'yu bu hale getirdiğinden dolayı hem de yalan beyanda bulunduğundan dolayı.
Bu arada gerçekten bir can söz konusu.
Evet.
Yapmayın ya. Yapmayın. Kaza geçirdiğiniz zaman hayvanı öyle bırakıp gitmeyin. Yani bu hani vicdanı, sorumluluğu bir yana, en azından bilgisini verin. En azından paylaşın.
Kesinlikle.
Çünkü yaşatmak için İzmirliler işte ne kadar uğraşıyoruz. O acı yardım çığlıklarını duyanlar bırakmıyorlar.
Vicdani davranmak lazım. İnsani ve vicdani. Yani sevmeyebilirsin ama vicdan sahibiyse o şekilde davranmak lazım.
Evet, kesinlikle öyle.
Cevabını beklerken bu arada Hatice Hanım'dan o kapıyı kullanıp kullanmayacağımı karakolda hakkımda şikayetçi olmuş. Şikayet olma nedeni de
Didim Belediye Başkanı Hatice Gençay senin hakkında şikayetçi olmuş.
yani Didim Hayvanları Doğayı Koruma Derneği
Acaba şey mi? Yaptığı basın açıklamasında bütün personelden şikayetçi oldum diyordu. Barınak personelinden şikayetçi olmuştu. Seni de barınak personeli gibi görüp de mi şikayetçi oldu acaba?
olabilir. <laughs> Olabilir. Olabilir.
Çünkü bu arada Tarçın olayında böyle bir Cengo bir Tarçın diye böyle gelip geçiyoruz ama Tarçın olayında Didim Belediye Başkanı'nın yaptığı açıklama ne diyor?
Evet.
Bu süreçte bunu yapan bütün belediye personeline soruşturma açtık diyor.
Elektriğin evet.
Burada bir art niyet arıyor. Onu da bir sorgulamak istiyorum.
O soruşturmayı da mesela elektriklerin kesildiği gün yapmıyor. Şimdi eğer iyi niyetliyse belediye başkanı Hatice Hanım elektriğin kesildiği gün bu soruşturma açması gerekiyor. Sonuçta operasyon olan canlar var, tedavisi devam eden canlar var. Orada bir yaşam, bir hastane sonuçta.
Tabii.
O an sıcağı sıcağına yapması gerekiyor. Eğer iyi niyetliyse. Ama yapmıyor.
Ya da soruşturmayı başlatmalı. O zaman başlatmalı.
Evet. Yani o zaman yapması gerekiyor. Ama o gün yapmıyor. Ne zaman yapıyor? Tarçın olayı ülke kamuoyunu meşgul ettikten sonra kendisini kurtarma, aklama aklıyla böyle bir açıklama yapıyor ve kendi personelini suç duyurusunda bulunuyor.
Kaldı ki personele de beni yasayla karşı karşıya getirmeyin.
Direktifini veren de odur.
Personeli bu şekilde çalışma prensibine götüren bütün kararlar ve en tepedeki yetkiyi veren de kendisidir.
Kesinlikle.
Şimdi burada personel suçludur, suçsuzdur demiyoruz. Konu zaten yargı sürecinde. Gerçekten kimin suçu varsa, kim art niyetli davranıyorsa yargı artık yargının da ne kadar hani bağımlı, <laughs> bağımsız, hani ne kadar sağlıklı karar verdiğini tartışıyoruz ama hala inanmak istiyoruz sağduyulu savcıların, sağduyulu hakimlerin olduğu. Oradaki süreçte elektriklerin kesilmesiyle beraber çok, çok akla mantığa uygun durumlar değil.
Değil, değil. Diyorum ya iyi niyetliyse sıcağı sıcağına kendi iş biriminde soruşturmayı başlat personel hakkında.
Ben buradan şunu okuyorum ya. Eğer personelinle doğru anlaşamıyorsan bu sorunlar hep yaşanacak.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Yani halkla, yani vatandaş STK ile doğru anlaşamıyorsun, vatandaşla anlaşamıyorsun, personelinle anlaşamıyorsun. Ya Hatice Hanım, yani bakın hani oradaki yaşadığınız zorluğu anlıyoruz. Elektriklerin kesilmesiyle ilgili duyduğunuz şüpheyi, kuşkuyu ama bu şikayetle çözümlenemez durumlar. Yani sizin öncelikle yönetişim modelinizi değiştirmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bütün bir şehri dava edemezsiniz. Bütün bir DİHAD'ı da dava edemezsiniz. Ama sana dava şikayetçi olmuş.
Şikayetçi oldu.
Şikayetçi olduğu konu ne? Merak ettim.
Ya trajikomik bir durum. Huzuru bozmaktan dolayı Hatice Hanım benden şikayetçi oldu.
Evet, bozuyorsun ya, söylüyorsun, konuşuyorsun yani.
Biz evet kesinlikle. Yani
Ben yetkisiz dernek değilim.
<laughs>
Bu talihsiz bir açıklama diyorsun, kadının huzuru bozuluyor.
Evet. Huzurunu bozmuşuz tabii.
<laughs>
Yani işin özünde huzuru bozan taraf biz değiliz. Huzuru bozulan tarafız biz.
Evet ve huzuru bozulan taraf olarak sizin o çabanız hayvanlara işte yaşamsal mücadeleye yansıyor.
Yani
Cengo'nun olayında olduğu gibi.
evet.
4 yıldır girdiği kapıdan giremezsin diyor.
Giremezsin diye. Ha,
Sadece sen senin huzuru bozduğunu düşündüğü için.
evet. O yüzden böyle bir yasak geldi ki hani ben oradan sürekli girme tarafta hani meraklısı değilim. Diyorum ki bana bilgi verin. DİHAD aracı bu kapıdan bundan sonra girip giremeyeceğini bilgisini verin. Eğer giremezlerse girmeyiz. Yani yolumuzu uzatırız. Ana kapıdan gireriz. Çok problem değil. Ama bu bilgiyi sonraki geçişler, girişler için verin.
Acil bir durum var değil mi orada?
Bitti.
Yani kucağında böyle kurtarmak için çabaladığın
Kesinlikle. Kesinlikle. İşin şey tarafı, yani Cengo olayının üzerine konuşmak devam etmek istiyorum. Hatice Hanım Cengo olayına iyice işi yokuşa sürmeye devam etti. Yani acil olduğu için ve en yakın orası olduğu için oraya götürdük. Kendi hastası diye, yani prosedür geri kendi hastası diye el koydu kısmen. Yani hastanın hatta klinikte kaldırılırken, tahliyesi yapılırken hastayı giriş çıkışta bakmamızda dahi bir nevi özel bir prosedür, özel bir izinle hastamızı görmeye çalıştık. Kliniğe dedim ki arkadaşlar, evet Didim Belediye karşı siz sorumlusunuz. Sizi hasta onlar getirdiği için, ama hasta DİHAD'ın, hasta bizim hastamız. Yani mecburen oraya gitmişiz. Yaşamaya tutunmaya çalışıyor ve yaşayabilmesi için hem oradaki hekim arkadaşlarımız, barınaktaki hekim arkadaşlarımız, hem siz elinize geleni mutlaka yapacaksınız. Hatice Hanım bu tutumunu hastamıza yansıtmayın, bize yansıtmayın. Dün artık kapılar kapatmaya çalışıyor hastamızı tedavi konusunda. Özel MR çekilmesi gerekiyor. Sinirsel fonksiyonlarının hasar boyutunu görebilmek ve bundan sonra tedavi protokolü öğrenebilmek için. Biz İzmir'deki MR cihazı olan hastanelerle görüşme sağlarken Didim Belediyesi de hastayı bize vermeyen Didim Belediyesi Başkanı Kuşadası Çiftliği diye, Kuşadası Belediyesi'nin kayıtlı diye oraya arıyor. Size kayıtlı bir köpek bizden, gelin alın.
ki siz köpeği almak için çırpınıyorsunuz.
Evet. Oradaki arkadaşlar da yani biz komşu ilçelerdeki tüm barınaklarla iyi ilişkiler içinde olan bir STK'yız. Söz konusu can olduğu için. Kuşadası barınağından da, Söke barınağından da, hatta Milas barınağından da can kurtarırız, tedavi ederiz. Yaşam hakkını savunuruz. Kuşadası'ndaki Kuşadası Belediyesi
Ve unutmadan, sözünü kesmeden, daha önce de Milas'tan, Kuşadası'ndan, Bodrum'dan, hatta İstanbul'dan, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden Didim Orman Kampı'nda misafir etmişliğimiz, ağırlamışlığımız var DİHAD olarak hepsini.
tabii. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu karşılıklı bir ilişki, karşılıklı güzel bir ilişki.
Kuşadası Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi de aradı. Böyle bir durum var dedi. Köpeği almamızı istiyor. Olay nedir? Olay anlattım. Arkadaşlar sahiplendirme işlemlerini sağlığınıza yapalım dedi. Madem böyle bir durum, acil bir durum var. Hemen hastanızı gerekli müdahale yapmanız için, işinizi kolaylaşması için adınıza sahiplendirme yapalım. Bizim de payımıza ne düşüyorsa biz yapalım ama önce size sahiplendirme yapalım dedi. Gerekli evraklar bitti.
Çözüm ürettiler yani.
Kesinlikle gerekli evrakları arkadaşlara ilettik.
Bu yönlendirmeyi neden Didim Belediyesi barınağı yapmıyor, yapamıyor? Oradaki arkadaşları suçlamıyoruz. Çok yürekli, çok gönülden çalışıyorlar. Hepsine çok teşekkür ederiz. Ama işte oradaki arkadaşların da suçu değil.
Değil. Yani bunun Cengo dostumuzun sürecin bu kadar yokuşa sürmesinin temelinde Hatice Hanım var. Veteriner Hizmetleri Müdürü de, veteriner hekim arkadaşlarımız ve tüm personelde bu anlamda Cengo'nun yaşayabilmesi için ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ancak tıkandıkları nokta Hatice Hanım. Çünkü hiyerarşi yapı üzerinde en üst olan Hatice Hanım'dır. Belediye Başkanı. Onun direktifi doğrultusunda her şey.
Sana suç duyurusunda bulunmuş, <laughs> huzuru bozuyorsun diye.
Ki sadece bana değil, o gün hastayı aldılar diye, yani tesadüfen orada geçen veteriner arkadaşlarımız hani, ihbar aracı hastayı benden alıp aldılar diye arkadaşlar da karakola gönderdiler.
Hani
Niye içeri girdim de niye polise haber verilmedi diye oradaki arkadaşları azarlayıp suçlayıp bir tavır içerisine girdi Hatice Hanım. Yani doğru bir akıl değil.
bakın bu aklın doğru bir akıl olmadığını çok basit başka bir örnekle size ortaya koyacağım. Şimdi Didim biliyorsunuz mavi bayrağı bir kaybettik. Mavi bayraklarımız, yani biz durduk yere öyle Didim neden bu mavi bayrağımız, hani mavi bayrağı kaybettik haberi yapmadık.
Evet.
Mavi bayrağımız yerinde yok haberi yaptık. Çünkü yerinde yoktu. Çünkü kaybetmiştik.
Yoktu.
Kaybetmemizin sebebi çok derin ama burada çok açık açık ortaya koyamasam da yine bir mobbing hikayesi, yine bir ötekileştirme hikayesi, yine başkasına suçu, topu, suçluyu çalışana atma ve ezdirme hikayesiydi. Biz sadece çalışan arkadaşlarımızı korumak adına o işçiler sabaha kadar çalıştılar. Bakın plajda o mavi bayrak tekrar alınabilsin diye ki şemsiyeleri, şezlongları plaja sabitleyen bu akıl araç giremiyor, temizleyemiyor ve haliyle plaj pis.
3 gün boyunca. Kesinlikle.
O işçiler 3 gün boyunca sabahlara kadar çalıştılar. 10 kişi mi ne istifa etmiş diye biliyorum. Bunun karşılığında bir hak alamadılar. Bunun karşılığında bir teşekkür, bir onurasyon alamadılar. Sabahlara kadar çalışıp bağırtı, azar ve daha büyük iş yükü aldılar. Burada bir sorun var. Yani bakın sadece Cengo ile ilgili, DİHAD'la ilgili değil.
Değil kesinlikle.
Temizlik ekibinde de aynı şekilde sorun var.
Kesinlikle.
Yani o işçilere biz çok teşekkür ediyoruz. Bize mavi bayrağı kazandıran O sabahlara kadar çalışan, emek veren işçilerdir.
Emek veren.
Hepsine çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Kesinlikle.
Çünkü elleriyle tane tane o kumu, plajı temizleyip bu işleri, işlemleri yaptılar.
Emeklerinize sağlık.
Ama biz göremedik, çok isterdik. Yani 3 gün boyunca sabaha kadar plajda çalışan temizlik ekibine bir teşekkür videosu çok zor bir şey değildi.
Tam tersi muhtemelen
Ama tam tersi mobbinge uğradılar.
<laughs> muhtemelen baskı görmüşlerdi.
10 kişinin de istifa ettiğini biliyorum.
Ciddi mi?
Aynen.
Of.
Geçen gün de temizlik ekibinden bir belediye çalışanı şiddete uğradı. Yine bütün bunlar bakın yönetimin açığı ve eksiğidir. Üzerinize düşeni yapın. Buradan sadece Didim Belediyesi Başkanı Hatice Gençay'a da söylemiyorum. Mecliste bulunan, Didim halkının yetki verdiği meclisteki herkese sesleniyoruz. Buyurun DİHAD'ı dinleyin. Çağırın, deyin ki nedir yani DİHAD'la başkanın derdi ne olabilir? Biz bir araya girelim. Biz bunu bir çözelim. Bu ilçede sahipsiz sokak hayvanları ile ilgili ya da patilicanlar ya da herhangi bir hayvanla ilgili, doğayla ilgili bir sorun olduğu zaman emin olun en önde, sizden bile önde DİHAD olacaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yasaya karşı çıktığında da o kalabalığı toplayıp başkana mikrofonu verip arkanızdayız diyen de DİHAD'tır.
Kesinlikle öyle.
Yani burada meclis üyelerine seslenelim. En başta Cumhuriyet Halk Partisi grubuna seslenelim ve diğer gruplara. Başka grup yok zaten. <laughs> Maalesef AK Parti var. Şimdi bizim söylediğimiz doğrular normalde bizim muhalif olduğumuz yapıyla örtüşüyorsa lütfen bunu da sorgulayın. Yani ben buradan her seferinde bunu söylüyorum. Hani biz AK Parti ile aynı paralel çizgide buluşuyorsak ortada bir hata var. Gerçekten bir hata var. Bunlar yapılmaması gereken. Plajın göbeğine tuvalette konulmaması gerekiyordu. Sabaha kadar işçiler 3 gün boyunca, 3 gece boyunca hiç uyumadan temizlik yaptılarsa, mavi bayrağı aldıysak hikayeyi bir anlatabilirsiniz ya. Bu kadar hep suçlama, hep reddediş.
Böyle olunca da
Cengo olayında söylemek istediğim daha hep böyle bulmuşken böyle konuşuyorum.
Cengo yaşama tutunmaya çalışıyor bir azim içerisinde. Yarın İzmir'e götüreceğiz. Çarşamba günü İzmir'e götüreceğiz. Yani ne zaman yayınlanacağız bilmiyorum ama çarşamba günü diyeyim ben.
Ya yarına geçerim. Yani bu gece kurguyu tamamlarım.
Geçen çarşamba günü İzmir'e MR çekimi içine götüreceğiz. Ondan sonra tedavi protokolünü değerlendireceğiz. Sinirsel hasar boyutu ortaya çıkacak. Cengo yaşayacak. Ne olursa olsun yaşatmak için elimize gelen her şeyi yerine getireceğiz. Hatice Hanım'a da Cengo'yu gelip sevebilme hakkını veriyoruz biz. Gelin bir Cengo'yu sevin. Belki biraz yumuşarsınız. Belki biraz aklınız değişir diye düşüneyim ben, söyleyeyim ben.
Hukuki süreciniz devam edecek mi? Senden şikayetçi şimdi.
Benim ya da DİHAD adına bir şikayetim yok belediyemize karşı. Yani eğer şikayet unsuru, hani şikayetçi olsam en azından huzur bozma gerekçelerim çok farklı olur. Çünkü huzuru bozulan bizleriz. Kentimizde bir sinek sorunu var. Kentimizde bir doğal alan faciası var. İşte kent lokantaları için ağaçlar kesiliyor. Konserler için ağaçlar kesiliyor. Plajlarımız pis. Yollarımız lağım kokuyor. Gibi gibi birçok nedenlerimiz var. Yani şikayetçi olsak biz bu tarz konulardan şikayetçi oluruz.
Bu arada sualtı habitatı da korkunç derecede. Yani ben dalgıç arkadaşlarla konuşuyorum. Bana hep şunu söylüyorlar. Evet, suyun üzerinde gördüğünüz pislik neyse, sizi rahatsız eden durum her neyse, suyun altı daha kötü durumda.
Kesinlikle.
<clears throat> Bununla ilgili çok, yani günde en az 5 defa videolar alıyorum ben işte sintine boşaltılması ile ilgili. Şimdi belediyenin işi nedir? Belediye insanları bilgilendirecek, belediye insanları doğruya yönlendirecek. Yapma, etme, ceza ile olmuyor işte. Çimlere basma diyorsun, basıyor. Yani neden o çimlerin hani korunması gerektiğiyle ilgili başka bir yöntem düşünün lütfen. Yani STK'ları, dernekleri azarlamak, cezalandırmak, size en ufak bir eleştiride bulundular diye dışlamak. Ama bu arada dışlarken de bugün gördüm Koda.
Evet.
Koda'ya da buradan selam olsun.
Dostlarımızdır selam olsun Koda'ya.
Koda'ya çok teşekkür ederiz. Yıllardır Didim'de bulunan bir İngiliz hayvansever oluşumu diyelim ama
Daha çok yabancı uyruklu dostlarımızın içinde olduğu bir oluşum. Sadece İngilizler değil, başka ülkeden olanlar da.
Ruslar da var, evet. Ama İngilizler başlattı Koda'yı, biliyorum ben.
Evet, evet, evet.
Burada yıllarca Koda geceleri yapıldı. Aldıkları bağışlarla sokak hayvanları için çaba. Şimdi Helping Hands var. Onlar sadece insanlara yardım ediyor.
Evet.
Helping Hands'e mesela şu köpek çok zor durumda, işte yardım edelim dediğinde ben diyor yardımı toplarım ama ben insana yardım ederim.
İnsan yardım yapıyorlar.
Ama bunun karşılığında da Koda ortaya çıkmıştı. Koda'yı da lütfen senden alayım. Çünkü bugün başkanımız Koda'yla pozlar verdi. Bak ben hayvanseverlerle ne kadar iyiyim.
Şimdi Koda yaklaşık bir yıldır Hatice Hanım'la randevu almaya çalışıyor.
Değilsin.
Bir yıldır randevu alamamıştır. Yani
Kibele de öyle. Kibele de vermedi bir yıl boyunca.
almıyor ve Koda'daki arkadaşlarımız sabahın erken saatlerine barınağa gidip oradaki canların kendi bütçeleriyle aldıkları temizlik malzemeleri ve aldıkları mamayla 60'a yakın canı temizliğini ve beslemesini yapıyorlar ki ilaç da alırlar. Acil bir durum olduğu zaman onun tamamlarlar. Bizim gibi yani bizden bir farklı olan bir STK değil. E, Ortak hareket ediyoruz biz Koda'yla. Bu tartışmalarımızdan sonra yani özür dilemesi gerekirken ya arkadaşlar hata yaptık STK'mızla DİHAD olması önemli değil yani STK'yla hata yaptık, özür dileriz. Gelin birlikte kentimizin faydasına, yararına çalışalım demesi gerekirken kendince gol atacağını hesabını yapıp Koda'yı randevuya çağırıyor. Koda'nın talebi olmaksızın Koda'yı çağırıyor. Bakın bu çok önemli.
Kamuoyuna şov işte. Bu kamuoyuna samimiyet, evet işte bu samimiyetsizliği de biz sorgularız.
Samimiyeti sorgular bu. Samimi değil.
Yani Koda senden randevu talep ederken Koda'ya randevu verme ama senin Koda ile fotoğraf vermeye ihtiyacın olduğu bir dönemde Koda'yı çağır ve bak ben hayvanları ne kadar seviyorum.
Koda'yı çağır.
İşte buradaki samimiyetsizliği biz de lütfen sizler de sorgulayın. Tıpkı şunu sorgulamamız gerektiği gibi. Şimdi DİHAD, Didim Hayvanları ve Doğayı Koruma Derneği.
Evet.
Onun için bu konuyu seninle konuşabileceğimi düşünüyorum. Orman kampında kesilen 8 tane ağacımız var.
Evet. Facia.
Facia.